Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin hakkında önemli bir analiz yapacağız ve önemli bilgiler vereceğim sizlere. Mutlaka sonuna kadar izleyin diyorum. Şimdi analizine gelecek olursak şu retest olayından bahsetmiştik zaten. Shiba Coin retest gerçekleştiriyor demiştik. Şimdi ikinci bir retest geldi. Bakın bu bölgede ikinci bir retest geldi. Şimdi Shiba Coin'de şöyle bir durum yok. Yani fake hareket olmadı şu anda. Yani şöyle bir fake hareket olur ya arkadaşlar. Düşen trendine bu coinler kırar. Yeniden düşen trendine dönerler. Yani burada bir boğa tuzağı yaparlar. Ama şu anda öyle bir olay olmadı. Yani Shiba Coin düşen trendinin altına bir mum kapamadığı için hala buradan kendini toparlamaya çalışıyor. Şimdi Shiba Coin niye yükselemiyor derseniz, yani düşen trend kırıldı, önümüz açıldı diyeceksiniz ama niye yükselmiyor? Çünkü Bitcoin düşüyor arkadaşlar. Bitcoin'de düşüklük oluyor ve Bitcoin dominans da artıyor. Bakın Bitcoin dominans bugün %1 falan yükselmişti. Yeni düşmeye başlamış. Bitcoin'de düşmesiyle birlikte altların çoğu ezilmeye başladı. Hacim yok şu anda piyasada arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Total ve Total 2 marketlerimiz var. Bunlar nedir? Biri altcoin, biri de Bitcoin ve altcoin'lerin toplamını gösteren bir piyasa değeri gözüküyor. Onlarda da para çıkışları devam ediyor. Yani %2,5'a yakın para çıkışları oldu. O yüzden dolayı Shiba Coin'e de bir hacim giremiyor. Yani Bitcoin düzgün durmuyor. Bitcoin mesela ben bakıyorum Bitcoin'in dakikalık grafiğine. Hatta şöyle açalım Bitcoin dakikalık grafiğini, şöyle bakacak olursak. Şimdi Bitcoin'de birkaç dakika içerisinde 1500 dolar falan düşüyor. Mesela 65.000 dolarlardaydı. Bakın şurada 65.000 dolar Shiba Coin. Yani bir 10-15 dakika içerisinde 63.000'e düşüyor. Sonra geri 64.000'e çıkıyor. Sonra yeniden 62.000'lere falan düşüyor. Bu yüzden dolayı altlar çok ezildi. Çünkü dominans da yükseliyor. Dominans da düşse tamam diyeceğiz. Altcoin'ler çok ezilmeyecek ama dominans da yükseldiğinden dolayı böyle bir oluyor. Yani altcoin'lerde böyle bir ezilmeler oluyor. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Şimdi 4 saatte yeniden açacak olursak. Şimdi Shiba Coin'in burada toparlanması gerekiyor. Yani düşen trendin bir türlü altına kapatmaması gerekiyor. Çünkü burası çok kritik. Ben biliyorum yani buradan alım güçleri geliyor. Çünkü Shiba Coin'de mesela şu son mumu görüyoruz değil mi? Şu mum kapanmamış şu anda. Yeşil bir mum yakıyor. Bitcoin'deki muma bakacak olursak Bitcoin'de kırmızı mum yakıyor. Yani Bitcoin son 4 saatte düşmesine rağmen Shiba Coin tutunmaya başlıyor. Yani bir coin Bitcoin düşerken kendisini yükseltmeye çalışıyorsa o coin potansiyellidir diyorum. O yüzden dolayı yani buradan alım güçleri geliyor demek ki. Yani Bitcoin düşüyorsa, bir coin yükseliyorsa ya buradan alım güçleri geliyor. Bu arada yükseliyor derken arkadaşlar yani şu an Shiba Coin'de bir alım gelmesi, hala düşen trendinde olmasa büyük ihtimal 4900-4800'lere kadar gerileyecekti bu seviyelerde. Sırf düşen trendini kırdı diye burada alımlar geliyor. O yüzden burada gözüküyor açıkçası grafiğimizde. Bu arada bu videoda anlattıklarımda yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin.
Şimdi Shiba Coin'de biraz haberlere bakalım. Yeniden döneceğiz bilgilerimize, analizimize falan. Şimdi yeni bir coin listelemesi geldi CoinDCX tarafından. Shiba Coin'i bugün listelediğini duyurdu. Yani Cuma günü kendileri listelediğini söylediler. Bakın 12 Kasım'da. Şimdi CoinDCX'in büyük bir etkisi olur mu? Büyük bir etkisi olmaz ama arkadaşlar yani %5'lik falan belki etkisi olabilir. Çünkü CoinDCX mesela baktığımızda mesela borsalarda, spot borsalar bakacak olursak mesela bize en çok hangi borsalarda listelenmesi işe yarar derseniz ilk 10 borsada falan işimize yarar. Mesela Kraken'de falan listelenecekti güya. Kraken listelememişti. Mesela Kraken etki görebilirdi. Mesela ilk 10'da mı CoinDCX? İlk 10'da değil, yani biraz daha işlem hacmi düşük bir borsa CoinDCX. O yüzden çok büyük bir pump yaptıracağını düşünmüyorum. Ancak maksimum getirisi %5 falan olabilir diye düşünüyorum. Yani çünkü işlem hacmi mesela ilk 10'da falan olsa tamam biraz etkileyebilir diyeceğiz ama çok büyük bir etkisi olmayacaktır. O yüzden sadece listeleme haberini vereyim. Yani Shiba Coin kendisini popüler etmeye devam ettiğini anlayın diye söylüyorum. Yani kendisini geliştirmeye devam ediyor. O mantıken söylüyorum. Shib şu anda, yani mesela biraz Shiba Coin'i tanıyalım derseniz Shib şu anda dünyanın en büyük borsasında en çok işlem gören 3. ve en çok aranan 2. borsa. Şimdi Shiba Coin kendisini o kadar geliştirdi ki en büyük borsa olan Binance'te Bitcoin, Ethereum'dan sonra 3. olan en çok işlem gören hacimde bir coin oldu. Şimdi Shiba Coin 1. sıraya da yer almıştı. Şu tarihlerdeydi sanıyorsam. Bakalım şu tarihle. 28-27 Ekim aralığında falan Shiba Coin'in hacmi o kadar yükselmişti ki Bitcoin, Ethereum'un toplamını geçiyordu. Zaten bugünü hatırlarsanız, yani bu kısımda benim videolarımı takip ediyorsanız Bitcoin, Ethereum'un hacmini topluyoruz. Shiba Coin ona da fark atmış. Yani çok güzel bir şekilde artmıştı. Hatırlarsanız burada Shiba Coin yükseliyor diye Bitcoin, Ethereum düşüyordu. Altcoin'ler falan %10, %5 falan düşüyordu. Shiba Coin o zamanlar piyasaya hükmediyordu. Şimdi Shiba Coin'i şu an çakılıyor demek yakışmıyor arkadaşlar. Yani piyasaya hükmetmiş bir coin zamanında. Yani zamanında dediğimde sanki 1-2 yıl öncesi gibi anlaşılmasın. Sadece 15-20 gün önce falan piyasaya hükmediyordu bildiğiniz. Yani diğer altcoin'ler sırf Shiba Coin yükseliyor diye hacim girmiyordu onlara. Mesela bir coin'in, şimdi Shiba Coin'de düşen trendimiz kırıldı, yükselmiyor diyoruz ya. Shiba Coin yükselirken bazı coin'ler de düşen trendini kırmıştı ve orada yükselmiyordu. Niye? Coin'lerde hacim yoktu arkadaşlar. Hacim başka coin'lere yakıyor. Yani bazı coin'lere geçiyor. O yüzden dolayı Shiba sayesinde diğer altcoin'lerde kırmızı yakmıştı o günlerde. O günleri de unutmayın yani. Umarım ki unutmamışsınızdır. Yani Shiba Coin'deki bu çakılma falan değildir. Sadece bir düzeltmedir. Şu an Bitcoin'deki bu FUD haberlerde işte Evergrande falan onun etkisi hala sürüyor. O yüzden dolayı yani oradaki Değeri niye kaybediyor derseniz Bitcoin oradaki desteğini kırdı o kötü haber sayesinde. O yüzden dolayı Bitcoin kendini bir türlü toparlayamadı. Altlarda da işte ezilmeler meydana geliyor gördüğünüz üzere. Şöyle gelecek olursak Shiba Coin holder sayısı 960 bini geçti. Daha dün 950 bindi. 10 bin kişi daha bir satın almış gözüküyor Shiba Coin'i. 10 bin farklı cüzdan daha satın aldı. Şöyle son yere gelecek olursak şimdi Shiba Coin'de bir tahminler vardı. Şurada gördüğünüz üzere mesela ben tahminleri falan paylaşıyordum. Çünkü Shiba Coin'i ben hep takip ediyordum. Mesela şu Eylül ayında biz 600 bin aralığında hep dönüp dolaşıyorduk. Burada mesela bazı analizcilerin falan tahminlerini görüyordum. Bazı sitelerin falan. Mesela deniliyordu ki 2021'in sonunda 1200'e çıkacak deniliyordu. Mesela o site ne yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? Şu anki tahminini 7000'e falan çekmiş. Adamlar Eylül ayında tahminlerini, yani yıl sonu Aralık 30'u mu deniliyor? 31'inde mi aralığın? İşte orada 1200'e çıkacağını falan tahmin ediyorlardı. Başka bir site 1500'ü tahmin ediyordu. Bazıları da diyordu ki arkadaşlar yani bu sene daha da düşecek, önüne bir sıfır falan alacak diyorlardı. Hep o siteler tahminlerini değiştirdiler. 7000'e 8000'e falan yükselttiler. Böylelikle hiç kimse de bilemedi arkadaşlar. Yani bu seviyelerde sürünürken hiç kimse Shiba Coin yanında olmadı. Kötü tahminler yaparak FUD haberler yaymaya başladı. Ama Shiba Coin şu direncini kırdı. Ondan sonra hep yükselmeye başladı. Yani kimse tahmin olarak bilemedi. Bu da haberiniz olsun. O yüzden Shiba Coin gerçekten yani bilinemeyecek seviyelerde. Yani yarın kalkarsın bir bakmışın pump yapmış. Yarın bir bakarsın çok daha düşmüş. Hiç belli olmayacak bir coin diye düşünüyorum Shiba Coin hakkında. Ama bu yönü çok iyi. Çünkü biz bakıyoruz ki piyasaya, mesela piyasada bir kırmızılıklar falan varken Shiba Coin yükseliyordu. O zamanlar seviniyorduk. Yani şimdi biraz da Shiba Coin'imizi CoinMarketCap sitesinden inceleyecek olursak hacminde %42'lik bir düşüş görmekteyiz. Bu çok normal çünkü Bitcoin'de ve altcoin'lerde çok büyük düşüşler olduğu için şu an altcoin'lerden para çıkıyor. Gösterdiğim üzere Total 2'de düşüklüğünü göstermiştim sizlere. Yani bu yüzden dolayı Shiba'mızın hacmi de çıktı. Yani diğer coin'lerde olduğu gibi diğer coin'lerde bakacak olursak %20, %30 falan hepsinin hacminde düşüklükler meydana geliyor. Yani altlardan, Bitcoin'den falan para çıktığı için bu sebeple hacmimiz düşüyor. Piyasa değerinde de %6'lık bir düşüş olmuş. Tabi bunlar da etkileyici unsurlar Shiba'mızın yükselmemesinde. O yüzden şu anda para yok gördüğümüz üzere piyasamızda. O yüzden dolayı piyasada para çıkışlar ne zaman sona ererse o zamanı görebiliriz. Şimdi Shiba Coin'imize biraz uzun vadede bakacak olursak bunu biliyorsunuz ki mesela Shiba Coin bir yıl önce 11 tane sıfırı vardı. Bunu çoğunuz biliyordur mesela. Çünkü Shiba Coin'i biraz araştırdıysanız Shiba Coin bu piyasaya 11 sıfırla katılıyor. Şu anda 4 tane sıfırı kalmış durumda. Yani 7 tane sıfır attı bir yıl içerisinde. Zaten kendisi en çok kazandıran coinlerden biri oldu bir yıl içerisinde. Zaten sadece şu an Günlük grafiğimizde bakacak olursak sadece bir aylık kazancına bakacak olursak 12 Kasım değil mi? Şuradan alırsak mesela 1 Ekim tarihinde, hatta 30 Eylül'den alacak olursak %1000'lik bir yükseliş yapmış sadece burada. Şu an anlık olarak %700'lük bir yükseliş yapmış. Yani Shiba Coin şurada 5.0 vardı. Şu an 4.0 azaldı. Yani 4.0'a düştü. 1.0'a 60 oldu şu an Shiba Coin. Ya hiç kimse yıl sonuna kadar bu kadar hedef beklemiyordu mesela. Ben 2 ay öncesini düşünüyorum. Herkesin tahmini 1200, 1500, 2000 falandı. Herkesin tahminleri tutmadı. Yani sitelerin falan analizcilerin hiçbirinin tahmini tutmadı. Ve Shiba Coin 9000'e yükseldi. Oradan bir düzeltme yapıyor. Şimdi o sitelerde diyor ki işte biz bildik 9000'e yükseleceğini falan fistan deniliyor. Bunlara kesinlikle inanmayın. Yani Shiba Coin'deki biz potansiyeli görüyoruz. Potansiyelini görmeye devam ettikçe ben burada Shiba Coin videolarını çekmeye çalışacağım. Yani sizlere bilgilendirici olması amacıyla analizini, videosunu falan çekeceğim. Haberiniz olsun. O yüzden abone de olmayı unutmayın. Bir de şu an Telegram'a da katılabilirsiniz. Açıklamalar kısmında bir link olacak. Belki yorumlarda koyabilirim. Mutlaka açıklamalarda olur ama oradan tıklayarak Telegram'a da katılabilirsiniz. Shiba Coin'de son durumu falan paylaşıyorum. Şu an benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi bu videoda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir de şu an ekranda çıkan videoda izleyebilirsiniz. Orada da önemli analiz, bilgilendirici videolar mevcut. Mutlaka onları da izleyin diyorum. Görüşürüz.